Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün bir haftaya daha başladık. Şimdi şaftlar söküldü bildiğiniz üzere. Şaftlar, dümenler ve onların atölyedeki işleri bitti. Şaftların balans kontrolü yapıldı ve herhangi bir sorun da saptanmadı. Yani tekrar düzeltmeye gitmesine gerek yok. Sadece test edildi ve şaftlar yerine takılacak. Bildiğiniz gibi bu braketlerin içindeki stern tüp, şaft kovanı denilen malzemeler değişecek. Değişti. Onlar yenileri takıldı. Şimdi de birazdan şaftları takacak hep beraber. Yardım edeceğiz biz de atölyeden getirirken. Ondan sonra da şaftlar sürdükten sonra içeriden kaplinlere şaftlar takılarak kaplin makinenin şanzımanına bağlanacak ve bizim şaft e, dümen işi bitmiş olacak. Dümende aslında hiçbir problem yoktu. Dümenlerin sökülmesinin nedeni şaftın tam hizasına gelmesiydi. O yüzden yani dümenleri sökmeden şaft çıkartılamıyordu. Ama çıkmışken de O-ringlerini, keçelerini değiştirdik. Çünkü yıpranma gördük. Seneye tekrar teknenin su yapma problemi. iki yıl, üç yıl çıkmayı planlamıyoruz yani ekstrem bir şey olmazsa. Durum bu şekilde. Hadi gelin şimdi işlere geçelim. E, şaft taşıma işlemi çok <laughs> profesyonel. Poz ver. Evet, getirdik. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz kişi. Şimdi diğerini getireceğiz. Hadi bakalım ya pehlivan, pehlivan. Koskoca kaptanı çalıştırıyoruz ya. Yiğit'im borcumuzu nasıl ödeyeceğiz?
Hallederiz aramızda.
Evet, tamam. Evet, diğeri de geldi. Getirdik. Sabah idmanı. Şimdi yataklara süreceğiz. Evet Tevfik, nasılsın?
Sabah sporumuzu yaptık.
on numara.
Çok mutluyuz.
Bayağı. Ustam sen de çok mutlu gözüküyorsun. Bu mutluluğunu neye borçluyuz?
Evet. Şaplara.
Bugün döşeme.
Evet. Bugün şapları geçireceğiz.
Hadi bakalım. Geçirelim abi.
Haydi. Kaldırın biraz şaftı oradan. Kaldır. Geç şöyle. Böyle anahtarı. Geç sen anahtarı geç. Hadi. Hadi abi çek. Çek.
Gidiyor gidiyor.
Bekle. Var mı daha?
Ve yerine hemen hemen oturdu.
Tamam kalsın bekle. Çevir kama üstte gelsin kalsın.
Bu hemen hemen yerine geldi. Son rötuşları yapılıyor. Şaftlar takıldı. Şimdi pervaneler takılacak. Ondan sonra lekeler takılacak. Sonrasında içeriden kaplin ve dip seal'ı takma işlemini hep beraber göreceğiz.
Bu tarafa doğru dönecek tamam tamam mı? Kaldırayım biraz ayağını. Kaldır şimdi. Bekle abi. Sen kamayı.
Ama dur abi, şuradan çıktı, çıkması gerekiyor mu? Tam oturacak değil mi?
Tamam tamam.
Tamam, bir dakika. Şimdi pervaneyi kaldırırsak çözecek. Bir dakika. Bir dakika Süleyman. Çek şunu. Tamam kalsın öyle. Bırak biraderim bırak. Kaç an bakayım göreyim şu kamayı. Kaç kiloymuş? Aa, yerinde abi. Demir değil, çok yere gitmiş.
Gelsin mi?
Gelsin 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 gelsin, gönder. Gönder, korkma. Ha bekle. Bekle şimdi. Ver bana tornavidayı. Bekle. Bekle. Şimdi bırakın abi pervaneyi. Bırak abi. Şurada abi burada.
Döşeme. Duyduğunuz zilin sesini oldu.
Tamam. Tamam. Yeter. Süleyman dükkana git.
Evet, pervanemizin bir tanesi takıldı.
Bir tanesi de burada.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi iki şafta aynı işlemle takıldı. Üzerine pervaneler takıldı. Şimdi de birazdan yekeler takılacak. Ve bir yandan da tabii ki güverte üzerinde tik işleri devam ediyor. Şimdi size tik işlerini göstereceğim. Bayağı bir ilerlediler. Hatta yağmurda bile teknenin altında çalışmışlar sağ olsunlar. Bir de şöyle göstereyim. Teknenin altında da tezgah kurup gördüğünüz gibi tikin basamaklarını yapmışlar. Sikalarını çekmişler. Şimdi bundan sonra bu işlem bitince üzerini kazıyacaklar falçatayla ve ondan sonra bir zımpara mis gibi basamaklarımız ortaya çıkmış olacak. Aynı işlemler de yukarıda ana güvertede yapılıyor. Ama daha derzlere geçilmedi. Şu aralardaki sıkaya derz deniyor arkadaşlar. Altına kahverengi sıka uygulanıyor. Videolarda gördünüz. Aralara da siyah sıka uygulanıyor.
Gelsene. Onluk, onluk, onluk tahta gelsene. O tahtaları getir. O yerde, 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 yerde.
Ee, yekeler takılıyor arkadaşlar şimdi. İçeriden de göstereyim. Evet arkadaşlar, yekemizi de takıldı. Gördüğünüz gibi yukarıdan kilidi de vuruldu. Çıkartırken hizalanmıştı. Hemen hemen hafif sancaklı duruyor aslında şu an gördüğünüz gibi ama tam yerinde nasıl çıkartıldıysa aynı şekilde kondu. Şimdi iskele taraftaki yeke de yerine konacak. Daha sonra da kontrollerimizi yapacağız ve mekanik olarak şaft ve yeke ile işimiz bitecek. Ama şaftla şu iş var. Şaftlar baş taraftan makineye bağlanırken arada kaprin denen bir malzeme var. O konacak, yani dökme demirden. O kaprin konulacak. Kaprine şaft sıkılacak ve mekanik işi bitmiş olacak.
Yukarıya çık birader, yağı al gel, buradan yağlayayım ben.
Dümeni böyle kaldırdık. Sonra altına bunu süreceğiz. Yukarıya şimdi usta geçiyor. Kilidini takmak için.
Yağ sürüyor.
Sonra bunu da kaldıracağız. Değil mi usta?
Aynen abi.
Evet.
Bu bitti herhalde.
He?
Abi.
Arkadaşlar burayı destekleye destekleye bunu oturttuk.
Anlamadım.
Krikoyla zaten baskılayarak yukarı yerine kaldırdık. Şimdi yukarıdan halka kilitleri takacak.
Tamam.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi dümen donanımı da toplandı. Bu şekilde kullanıma hazır. Evet arkadaşlar, kıç platform tamam. Buralar da gayet iyi gidiyor. Şimdi içerinin de yavaş yavaş döşenmeye başladı. Burası da ön güneşlenmenin ara yolu da tamam. Gördüğünüz gibi bu işler başlayalı yaklaşık iki hafta oldu. Tam iki hafta. İkisinde karaya çıktık. Şu anda on dördü, iki hafta bile olmadı yani. Gayet iyi gidiyor. Bir gün ve günde size çekmeye devam ediyorum bütün işleri. Bugün mekanik işlerin de çoğu tamamlandı. Şaft pervane takıldı. Dümen, dümenler yerine takıldı. İşler devam ediyor. Ufak tefek elektrikle ilgili işler var içeride. Her şey güzel. Tıkırında gidiyor. Pasta polişi de biz işleri bittikten sonra kasaranın etrafına devam edeceğiz. Ondan sonra zaten hazır ve sezona başlıyor olacağız. Evet arkadaşlar, bunların ismi de kaplin. Kaplin yani içine şaft sıkılıyor. Burada gördüğünüz gibi şöyle somunla, büyük bir somun var. Şaft sıkılıyor. Sonrasında da cıvatayla şanzımana kaplin bağlanıyor. Bu da şanzımanın çıkışı arkadaşlar. Makine dönünce bu dönüyor. Bu şaft kaplinle beraber şaftı döndürüyor. Bu şekilde de kıç tarafta pervanemiz dönüyor. Deep seal'lar takıldı. Şuradan göstereyim. Deep seal dediğim bu, size anlatmıştım. Bakın burada yedekler var. Herhangi bir problem durumunda bu yedekler açılıp buradaki deep seal'ın içerisine conta ektiriliyor. Bu da şaftın yıkama suyu. Yani şaft dönerken oluşan ısıdan zarar görmesin diye buradan da içeriye sürekli su, gel- su giriyor ve şaft yıkanıyor. Ama oradan geriye su kesinlikle gelmiyor. Şurada da şimdi kömür olacak. O kömür de şafttaki sta- oluşan statik elektriği sarı kabloyla denize aktarıyor. Evet, şimdi arkadaşlar kaplin yerine oturtuldu. İki tane cıvatayla ustam tutturdu. Değil mi ustam?
Durduk. İki tane civatayla.
Şimdi nasıl sıkacaksın abi bunu? Neye dikkat edeceksin?
Şimdi öncelikle hepsini geçireceğiz. Milimetrik boşluk olmasın diye hepsi, bütün civataları geçireceğiz. Ondan sonra somunları takacağız. Somunları taktıktan sonra civata sıkılaştırma şeyi var.
Loctite.
Loctite, aynen. Ondan damlatacağız. Sonra ilk önce ağır lokma şeyle, hiltiyle sıkacağız. Ondan sonra elle iyice sıkıştıracağız.
on numara. Elinize sağlık. Şimdi burada hatta ustam Kaç tane var?
Toplam on beş on beş otuz tane var.
otuz tane cıvata. Teşekkürler. Ağzına sağlık. Çok güzel anlattın.
Ne demek?
Evet, platformumuzda sona yaklaştık. Mehmet Ustam burada. Mehmet Ustam.
Efendim?
En son basamakları mı yerleştireceğiz?
En son basamakları. En son değil canım. Sikası kurudu mu?
Evet.
Getireceğim, bası bası vereceğim. İşte bu arta arta tamam. Ne oldu lan bu kitabın amadı oldu ya.
Ne oldu?
Kitabın amat. Cillop gibi değil mi?
Döşeme.
Döşeme.
Arkadaşlar Çetin Denizcilik hız kesmeden devam ediyor. Gördüğünüz gibi platformun bir tik basımı bitti. Şimdi aralara derz olan siyah sika basılacak ve sonra on gün kadar beklendikten sonra kesilip tıraşlanma başlayacak. Şimdi bu tarafa geçecekler. İskele küpeşte yapılacak. Şu an yere kamaları yapıştırılmış desteklemek için. Baş taraftaki masanın olduğu güneşlenmenin yürüme yolu da bitti. Gördüğünüz gibi burayı da çok güzel. Şu an burada bir sika yok. Tamamen alıştırma yerine oturtuyorlar. Sonra söküp sika basacaklar. Burası da bayağı şekilleniyor. Gerçekten çok güzel işçilik çıkartıyorlar ve çok hızlılar. Bayağı memnunuz. Gördüğünüz gibi sancak küpeşte hemen hemen bitti basımı. Sadece bir tane kalmış. Bu şekilde işlerimiz devam ediyor. Her şey yolunda gidiyor. kırk beş günlük bir kara fark süremiz vardı. kırk beş gün içerisinde yüzde doksan dokuz ihtimalle her şey yetişecek. Mekanik işlerini zaten anlattım biliyorsunuz. Zaman alan tik işiydi. O da çok güzel gidiyor.
Ağır kapanıyor.
Evet. Vallahi güzel oluyor ya, baksana şekle. Tevfik ne güzel olmuş ya.
Kaptanım, gerekeni yaptık inşallah.
Kardeşim ellerine sağlık. Dur kafanı çektim yanlışlıkla.
Bir şeye benzediyse çok.
Vallahi gayet iyi olmuş. Pırıl pırıl. Bayağı paslıydı bunlar.
Eski fotoğraflar atarım bu arada.
Eski fotoğrafları da koyarız eğer kısmet olursa. Bayağı güzel olmuş. Merdiveni de krom şey polish yapacaksın herhalde.
Evet, oraya şu iki merdivenimizi de polish yapacağız.
Tevfik peki bu kromları nasıl parlattın abicim bunları?
İlk aşamadan söyleyecek olursam, İlk başta bayağı gerçekten kekomoz vardı.
Evet.
Kekomozları güzelce şöyle şu spatula diyoruz buna. Bununla güzelce kazıdım. Arkasından üç yüz yirmi zımparayla sulu bir zımpara geçtim üzerine. Sonra onu temiz bir bezle sildim. Arkasına ekstra olarak güzelce su tuttum. En son olarak da bazı paslı yerler vardı.
Şuralarda pas akıntıları vardı.
Evet.
Şurada ve şurada.
Fotoğraf koyarız. Onu da Iduna'yla Gerçekten etkili ve ama yani elinize eldiven takmanızı tavsiye ederim. Elimiz ne kadar da alışmış olsa yakıyor.
Yakıyor biraz değil mi? Aynen.
En son aşamada oydu.
Eldiven ve maskeyle çalışmak önemli. Bu ama İduna yaptıktan sonra bol su tuttun herhalde.
Evet.
Yoksa kromu daha hızlı paslandırıyor.
Evet. Yani olduğu kadar e, su tuttum. Hatta şu an mesela bir saat öncesini falan tuttum. Hala da su var üzerinde. Bol bol suyla duruluyoruz en son.
Su tutuyorsun. Arkadaşlar normalde İduna aslında özellikle teknenin üstündeki kromlarda kullanma çok iyi değil. Çünkü onu kullandığınız zaman ne kadar iyi durularsanız da durulayın daha hızlı paslanıyor, pas yapıyor. Çok güzel, anında çözüyor sorunu ama sonradan size daha çok sorun çıkartıyor. O yüzden aslında yukarıdaki Vardevela kromları için e, kesinlikle krom polish yapmak çok daha mantıklı. Biraz daha uğraştırıcı da olsa daha kesin çözüm. Bir de kromları koruyor. Ama İduna dediğimiz tabii asit zaten bol bol da durulandığı için yine pas yapmaz. Ama parlak kromda gerçekten krom için iyi değil. Bunu da not olarak, kendi tecrübem olarak size iletmek istedim. Bu şekilde devam ediyoruz. Flap piston kapağı da bu arkadaşlar. Bundan yapacak şimdi Erman Ustam. Yapıyor daha doğrusu. üç yüz on altı.
Son altı abi.
Bu çizime göre böyle. Ustam kaçma, nereye kaçıyorsun ya? <laughs> Bundan yapıyor şu anda. Bizim buradan arkadaşlar keçe var. Bu keçeden yağ sızıntısı vardı. Şimdi artık olmayacak. Değil mi usta? Olmayacak. Bak kanıt var.
Evet.
Video çekiyorum.
Olmayacak abi.
<laughs>
Emin olabilirsin, olmayacak.
Sulayacaksın mı?
Hı hı. Abi su verme. Fırça alacağım.
Senin kamera çok güzel çekiyor abi ya.
Güzel mi çekiyor?
Hı. Gördüğümden güzel çekiyor en azından.
Evet, aynen.
Sen gözünü gözünden daha güzel.
Harbi benim de gözümden daha iyi çekiyor.
Sular.
Bakayım abi. Vay.
Işılda bir açayım mı abi?
Evet arkadaşlar. Aç. Oh efsane. Vallahi iç dişler yarın açılacak.
Efendim tokmak istiyor.
Vallahi bravo abi. Efsane. Elinize sağlık ustam. Erman ustam nerede? Başrol oyuncusu.
O buralarda en son ya.
Başrol oyuncusu gitmiş. Vallahi harika.
Kötü oldu bu iş dedim, adam döndü bana bakıyor.
Eski parça, yeni yapılmakta olan parça.
Koy bakalım.
Bu şekilde diş açılacak.
Koy
Evet, Barış Ustam'ın döşediği tik. Bakın ip gibi abi. on numara. Barış Ustam döşüyorsun abi.
Allah razı olsun. Sanat ve sanatçı.
Sanat sanat. Evet, kıç platformun ara ska, ders skaları basıldı. Şimdi buralarda temizlenip ara ders skalar basılacak. Evet, gördüğünüz gibi artık tamamen şekillendi. Bayağı güzel bir işçilik oldu arkadaşlar. Evet arkadaşlar, tik işi de bu şekilde ilerliyor. Şimdi aralara da ders çekildikten sonra bir on gün beklenecek. on gün bekleme süremiz var. Bu da neden ska belirli bir zaman sonra böyle çekme yapıyor. Yani küçülüyor. İyice küçüldükten sonra, yani iyice böyle kendini çektikten sonra üst yüzeyden böyle falçatayla kesilecek. Ondan sonrasında da zımpara yapılacak. seksenlik, altmışlık artık yerine göre zımpara yapılıp bir yüzey temizlenecek. Çünkü şu an gördüğünüz gibi yani yüzey pis, skalar var, taşan skalar var. Araya ders çekilirken taşan skalar olacak. Onların da temizlenmesi için en son bir zımpara yapılıyor. Makineyle, orbitalle veya spiralle. O temizlikten sonra da cam gibi tiklerimiz ortaya çıkacak. Siz de ya bu videonun sonunda ya da bir sonraki videonun başında bunları göreceksiniz. Evet, biz devam ediyoruz çalışmaya.
Su istesene.
Tamam. Ben sana getireyim hemen su. Abi çok güzel olmuş.
Belli oluyor mu? Ben burada artık beyaza baka baka görmüyorum abi.
Görmüyor musun? Bayağı belli oluyor. Bak burası daha mat. Bayağı daha mat. Burası cayır cayır yanıyor. Daha ne yapacaksın kanka bir de üstüne?
Cila.
Cila yapacaksın.
Daha cilası var.
Sonra vaksı var.
Fare gidericisi var da.
Daha ne olsun? Eline sağlık.
Oluyor mu?
Oluyor oluyor.
Daha bak. Ha şöyle bakınca gözlükten belli.
Fotoğrafta nasıl oldu?
Şenol Ustam eline sağlık ya. Yine harika bir iş çıkartıyorsun.
Afiyet olsun kardeş.
Yapıyorsun bu işi.
Yapıyoruz bu sporu.
Ustam nasılsın? Kolay gelsin. Döşeme.
Döşüyoruz, basıyoruz.
Herkese merhaba. Yeni bir haftaya başladık. Bu tabii bir video olacak ama haftalar geçiyor işte. Şimdi bugün Flybridge'in pasta polishini yapacağız. Onun için hazırlıklar yaptı Remzi abiyle Tevfik. Bu yerde gördüğünüz plexileri söktüler. Neden söktüler? Çünkü şundan dolayı söktüler. Allah. Bundan dolayı işte. Plexinin altında kalan yerler bu şekilde.
Ben pastayla
Şimdi Tevfik onları tinerle siliyor. Fazlasını bu çatlaklar doldurulması lazım jel kotla.
Sino.
Ve sonra pasta polish yapılacak.
Ya.
Ne yapıyorsun hacı?
Kornaya bastık kral. Duysunlar bizi.
<laughs> Bağırdı aynen.
Bağırdı duymadılar ya.
Görüyorsunuz parlaklığı arkadaşlar.
Eski halini çeksen.
Buradan Şenol'u görüyorum. Eskiden bayağı bir mattı.
Nasıl? Ben yaptım.
Şenol'cum parlatıyorsun ha.
Ben yaptım.
Adam. Vallahi bakar mısın?
Sıfır oldu.
Vallahi çok güzel oldu. Bir de waxlayıp sonra böyle bırakacağız değil mi? İnene kadar.
Evet.
En son bir sonra yıkama. Şenol'cum nasıl gidiyor?
Bomba.
Bomba baksana.
Ölüyü diriltiyoruz.
Gerçekten güzel oluyor. Şurası da bayağı parladı bakın. Şu an şapkada wax var. O yüzden ve tabii ahşap tozu var. Ama yine de belli. Pastamız, polişimiz çok güzel oluyor. Şimdi bir yemek molası vereceğiz. Sonra devam.
Bir ayarda çeker gidersin bu şekilde.
Bir Evet, tornada yapılan pistonun ucu arkadaşlar. Şu an gördüğünüz gibi çalışıyor yukarı ve aşağı. Denizde de bu şekilde teknenin çını başını basmaya veya kaldırmaya yarayan cihaz. Gördüğünüz gibi yeni gibi oldu. Ve yağ kaçağı falan yok bu şekilde. Bunun da böyle korozyon olmasının sebebi arkadaşlar buradaki tutyanın muhtemelen iyi çalışmaması. Çünkü bu statik elektrikten dolayı oluşan korozyon. Yani bir süre sonra bunda da aynı problemi yaşayabiliriz. O yüzden muhtemelen bunu da ya yaptıracağız ya da şuradaki o-ring'i değiştireceğiz. Bakalım. Ta-, kaplinler de yerine takıldı. Deep seal takıldı. Şaftın kömürü takıldı. Şu gördüğünüz şaftın kömürü arkadaşlar. Bu şekilde de şaft pervane işi tamamen bitmiş oldu. Şimdi buraları boyama evresine geçeceğiz. Tevfik'le beraber. Tevfik de kalite kontrol yapıyor.
Şu an keşif aşamasındayız.
Keşif yapıyor.
Ne şekilde yapacağımızı bulacağız.
Bu şekilde. Arkadaşlar tik işleri de hemen hemen bitti. Gördüğünüz gibi birer frame kaldı. Yani bitti derken döşenmesi bitti, basılması bitti. Şimdi aralara sika işi yapılacak. Derz çekilecek. Platformun şu anki yapıldığı gibi. O da tik tamamen aralar temizlendikten, zımparalandıktan sonra primer sürülerek e, Sikaflex çekiliyor siyah. Sonra da bir on gün beklenecek ve temizlenmesi kullanıma hazır hale gelecek. E, mekanik işleri de hemen hemen bitti. Trim tabları yapıldı. Şaftlar, pervaneler bakıma gitti, takıldı. Dümen yekelerinin keçeleri değişti. İşlerimiz gayet iyi gidiyor şu anda. Bu şekilde bu videoda şimdi sonlandıracağım. Önümüzdeki videoda da işlerin muhtemelen bitimini göreceksiniz. Evet arkadaşlar, kanalı abone olmayı, videoları da beğenmeyi unutmayın. Ben video atmaya devam edeceğim. Görüşmek üzere.